Sevgili boğalar ve bilhassa da sevgili yükselen boğalar efendim Ocak yorumlarına hoş geldiniz. Evet, yılın ilk yayını ve bugün sizlerle Ocak ayını masaya yatırıyor olacağız. Ama önce klasik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Astrolojide öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen boğaysanız hoş geldiniz. Tam olarak doğru yayındasınız. Evet sevgili yükselen boğalar, 20 Ocak'a kadar Güneş Oğlak Burcu'nda olacak ve kendisine yönetici gezegeniniz Venüs de eşlik ediyor olacak. Demek ki 20'sine kadar efendim odağınız 9. ev konularında ve 9. evin konuları pek bir geniştir. O yüzden örneklerle gideceğim ama 9. ev deyince aklımıza ne gelir? Yurt dışı bağlantılı konular gelir, eğitimler gelir, mahkemeler gelir, uzaklarda yaşayan tanıdıklarımız, eşin akrabaları, hayat görüşümüz, inançlarımız bunlar gelir. Şimdi bunlarla ilgili nasıl gündemler ön plana çıkabilir? Aslında bunu daha iyi anlayabilmek için maalesef Venüs Retrosu'nda işin içine katmak durumundayım. Çünkü ayın 20'sine kadar Güneş 9. evinizde bu konuları ön plana çıkarıyor. Fakat aynı alanda Venüs de gerilemeye devam ediyor olacak. Biliyorsunuz Venüs Retrosu 18 Aralık'ta başlamıştı ve 30 Ocak'a kadar devam edecek. Şimdi o zaman Venüs Retrosu'ndan mütevellit anlatacaksam 9. ev konularını buyurun örneklerle başlıyorum. Şimdi öncelikle 9. ev demek dünya görüşümüz, İnançlarımız, hayat felsefemiz. Demek ki bu ay sevgili yükselen boğalar biraz şöyle bir hayatı gözden geçiriyorsunuz. İnançlarınızı mı sorguluyorsunuz? Hayat görüşünüzü mü? Yani hayat felsefenizi mi? Hani burada böyle bir sallantı var, bir düşünme var, bir tartma, ölçme, biçme durumları var. Bunlar açıkçası dikkat çekiyor. 9. ev demek yurt dışı bağlantılı konular demek. Ve Venüs Retrosu'ndan mütevellit eğer yurt dışı bağlantılı konularınız varsa, işte yurt dışına vize almaya çalışıyorum, yurt dışına taşınacağım, yurt dışında okumaya gideceğim, ithalat, ihracat işlerim var vesaire. Burada türlü aksaklıklara ve problemlere hazır olun. Vizenizde gecikir, yurt dışı süreçlerinizde sıkıntılar olur. Yurt dışıyla işte alışveriş yapıyorsanız orada ödemeler, sevkiyat vesaire gibi konularda sıkıntılar olur. Eğitim mesela başvuru için doğru bir dönem değil. Eğitim konularınızda aksaklıklar olabilir. Genel olarak da zaten eğitim konularınıza dikkat edin. Çünkü 9. ev eğitim konularını içerir. Mesela bu dönemde yeni bir eğitime başlamayın. Sınava girecekseniz iyi hazırlanın ve konsantrasyonunuza dikkat edin. Kafanız dağılabilir.
Anlatabiliyor muyum? Hiçbir eğitime başlamayın. Yani bu illa böyle bir yüksek eğitim, akademik bir eğitim olmak zorunda değil. Belki bir kurs fikriniz var, kısa bir eğitim alacaksınız ya da kişisel gelişiminiz için hiç doğru zaman değil. Ya hocasını sevmezsiniz, ya eğitimde bir aksaklık çıkar ya da verimsiz geçer benden demesi. 9. ev uzaklarda yaşayan tanıdıklarımız, onlardan bir takım haberler gelebilir. Onlarla olan ilişkileriniz biraz sarsılabilir. Güven duygusuyla ilgili sıkıntılar olabilir. Ve 9. ev eşimizin akrabaları, yani kontratlı akrabalar ve bu da demek oluyor ki onlarla olan ilişkilerde sıkıntılar olabilir. Ne bileyim, geçmiş bir konu açılır mesela. Allah, o konular konuşulur. Ya da oradan gelen bir habere irite olabilirsiniz filan. Hani bu tarz konular olabilir sevgili yükselen boğalar. Tabii ki 9. ev deyince mahkemeler aklımıza geliyor. Davalık süreçleriniz istediğiniz gibi sonuçlanmayabilir. Aman yırttık bu işten dediğiniz bir konuda bir mahkeme gelebilir. Hani doğru zaman değil dava açmak için, haberiniz olsun. Aslında bunları demeye çalışıyorum. Ve genel olarak ticaret ağınıza tekrar bunu özellikle vurgulayacağım, dikkat edin. Hani böyle uzak yerlerle özellikle ticaret yapıyorsanız filan daha da dikkat edin. Hani bu konularda sıkıntılar olabilir. Benim gibi yayıncılık işleriyle uğraşıyorsanız da orada da türlü aksaklıklar ve sorunlar çıkabilir. Şimdi gelelim bu ayın dolunayına. 18 Ocak'ta Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Yengeç Burcu sizin doğum haritanızda 3. eviniz. 3. evinize 18 Ocak civarı dolunayın ışığı vuracak ve 3. ev konularını ön plana çıkaracak. 3. evin konuları da tıpkı 9. evin konuları gibi geniştir. Demek ki dolunayla beraber olabilecekleri yine örnekleyerek gidiyorum. Bir kere 3. ev demek zihnimiz, iletişimimiz, kararlarımız, planlarımız. Demek ki bu dolunayda bir kararınız var, bir planınız var ve bu planınızı muhtemelen duyuruyorsunuz ve bence destek de görebilir bu plan. Haberiniz olsun sevgili yükselen boğalar. Tabii işin içinde 3. ev varsa acaba bu kararınız mesela kardeşlerinizi, yakın akrabalarınızı ya da yakın arkadaşlarınızı da ilgilendiriyor olabilir mi? Ya da belki de oradan gelecek haberler var. Orayla ortak gündemler var. Orayla ilgili, yani o arkadaşlık, kardeşlik, akrabalık ilişkileriyle ilgili bir takım gündemler netleşiyor olabilir. Mesela sürüncemeli giden bir konu netleşir, haber gelir, bu şekilde çalışabilir. Üçüncü ev, eğitimler evi. Belki eğitim hayatınızla ilgili bir şeyler netleşiyordur ama dediğim gibi hani Venüs Retrosu var, az önce anlattım, hiç zamanı değil. Yine üçüncü ev demek aracımız demektir. Belki araç alıyoruz, araç satıyoruz. Ama Venüs Retrosu'nda alınmaz, satılmaz. Evet, bugün bana biraz kızıyorsunuz, farkındayım ama ne yapayım? Yani hani benim de görevim sizi uyarmak, doğru zamanda doğru hareket etmenizi sağlamak. Bunun için size destek olmak, bir el feneri olabilmek. O yüzden bunları söylemek durumundayım.
Evet, ticari girişimleriniz, ticari planlarınız, böyle hani bu tarz gündemleriniz varsa burada bir şeyler netleşiyor olabilir. Bunlar dikkat çekiyor olabilir. Bir de sürpriz bir kısa seyahat. <coughs> Birdenbire hadi bakalım bir yere gidiyoruz, bir şey. Hani bu tarz bir konu da olabilir dolunay zamanı. İmzalar, kontratlar, sözleşmeler demektir. Demek ki bir konu kontratlık hale gelebilir. Nihayet neticeleniyor olabilir. Ama lütfen Şubat'a bırakın. Dediğim gibi Venüs Retrosu var. Şimdi eğer doğum haritanızda IC dediğimiz haritanızın dip noktası 3. evinizden yengeçten geçiyorsa ve 27 derece civarındaysa o zaman onun üstündeki bir dolunay ailevi bir konuyu netleştirecektir. Taşınma gibi, ev alma, ev satma gibi konularda gündeme geliyor olabilir sevgili yükselen boğalar. Şimdi 20 Ocak itibariyle Güneş Kova burcuna girecek ve kendisine Merkür eşlik ediyor olacak. Kova burcu sizlerin doğum haritasında 10. eviniz. Demek ki 20'sinden sonra özellikle gündeminiz kariyer, kariyer planları, iş planları, kariyerden gelecek haberler. Tabii ki Güneş orada hem odağınızı kariyerinize yöneltiyor hem de kariyerinizde sizi parlatıyor. Yine 10. ev toplumsal statümüzle ilgili konuları anlatır. Demek ki ailevi gündemleriniz, eşiniz, çoluğunuz, çocuğunuz, oradan gelecek haberler, orayla ortak planlar dikkat çekiyor olacak. Fakat ikinci retromuz da maalesef bu alanda gerçekleşiyor. Merkür efendim Kova burcunda gerilemeye başlıyor. Üstelik bu güneşin geçişi ayın 20'sinde ama Merkür çok öncesinde gerilemeye başlayacak. Ne zaman? 13 Ocak'ta. 13 Ocak itibariyle Merkür 10. evinizde Kova burcunda gerilemeye başlayacak ve 5 Şubat'a kadar gerileyecek. Üstelik 13 Ocak 26 Ocak arası 10. evinizde Kova'da gerileyecek. 26 Ocak 5 Şubat arası da 9. evinizde Oğlak'ta gerileyecek. Yani Venüs'ün de geri hareketinin olduğu yerde ikisi birden bir ara beraber geriliyor olacaklar. Şimdi burayı tabii ki bir masaya yatırıp anlatmam gerekiyor size. Şimdi öncelikle bir 13-26 Ocak dönemine bakalım. Orada Merkür Kova'da 10. evinizde geriliyorsa demek ki kariyer planlarınızı, iş planlarınızı ertelemeniz gerekiyor. İş değiştirmek, imza atmak, kariyerle ilgili yeni girişimlerde bulunmak bunun için doğru bir zaman değil. Böyle bir gündeminiz olursa göreceksiniz orada sıkıntılar çıkacaktır. O iş hep burnunuzdan gelecektir. Kesinlikle bunu yapmayın. Üstlerinizle olan ilişkilere dikkat edin. Bilin ki bir takım geçmiş konular tetiklenebilir. Böyle iş hayatında böyle unuttuğunuz, unutmak istediğiniz konular ön plana çıkabilir. İş ilişkilerinde bilhassa üstlerinizde olan ilişkilerde yanlış anlaşılmalar, İşte ben sana bunu dedim, yok bana bunu dedim vesaire. Yani buraya biraz dikkat etmek gerekiyor gerçekten de. İşle ilgili bir terfi beklentiniz varsa gecikebilir. Kariyer konuları genel olarak durağanlaşabilir, konular gecikebilir, ertelenebilir. Kariyer ilişkilerinde sıkıntılar çıkabilir. Bilgisayarınızı falan yedekleyin. Orada bilgiler çökebilir, bir sıkıntı çıkabilir. Unutmayın ki Merkür Retrosu elektronik cihazların bozulma zamanıdır. Hani mesela bunlara da dikkat edin. Ve bilgi hırsızlığına dikkat edin. Yani öyle dosyaları ortada bırakmayın, bir şeyleri bırakmayın. Sonra biri alır o fikri, kendi fikriymiş gibi kariyerinizde sunar, siz de çıldırırsınız. Çok dikkat edin. Tabii ki 10. ev ailemiz, ebeveynler, eş, çocuklar, onlarla iletişimde sıkıntılar, birbirini yanlış anlamalar, gereksiz alınganlıklar ya da geçmiş konuların tekrarlanması. Hani buralara biraz dikkat etmekte fayda var. Şimdi 26 Ocak itibariyle de 5 Şubat'a kadar Güneş 9. evinizde Oğlak'ta, pardon Merkür 9. evinizde Oğlak'ta geriliyor olacak. 26 Ocak 5 Şubat arası aslında yayının başında anlatmıştım. Venüs de orada geriliyor. Yani benzeri konular yine. Demek ki genel olarak 9. ev konularındaki sıkıntılar Merkür'ün de aynı alanda gerilemesiyle 26 Ocak 5 Şubat arası iyice ayyuka çıkıyor. Neydi 9. ev? Bir kere mahkemeler, mahkemelik konularınız varsa dikkat, yurt dışı bağlantılı konularınız varsa dikkat, eğitim konuları, eşinizin akrabalarıyla ilişkiler, uzaklarda yaşayan tanıdıklarınızla ilişkiler, değil mi? Buralara özellikle 26 Ocak itibariyle de daha da fazla dikkat etmemiz gerekecek maalesef. Evet sevgili yükselen boğalar, burada bir özet geçtim aslında. Venüs Retrosu ile ilgili zaten bir yayınım var. Onu hemen bu yayının sonuna ekliyorum. Orada detaylı olarak izleyin. Çünkü özelinizdeki bazı durumları anlattım ama genel etkilerinden muaf değilsiniz. Bu sizin yönetici gezegeniniz. Merkür Retrosu'nun videosunu da çok yakında çekeceğim. Takipte kalın lütfen. Evet efendim, ilginiz için çok teşekkür ederim. Yepyeni yayınlarda görüşmek üzere.